Yunanistan parlamentosu iktidar ve muhalefet parti başkanları arasında Türkiye ve Erdoğan tartışmasına sahne oldu. Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis mecliste yaptığı konuşmada hükümetin Türkiye ile ilgili politikasını savundu ve Türkiye ile gerilimi azaltmak istediğini belirtti. "Neden bazı insanlar Türkiye ile sakin sular politikasını eleştiriyor? Biz gerginlik mi istiyoruz?" diyen Miçotakis, Yunanistan'ın Türkiye ile çözülmemiş tek sorununun münhasır ekonomik bölge ve kıta sahanlığının sınırlandırılması olduğu yönündeki tutumunda kararlı olduğunu yineledi. Türkiye ile ilişkiler konuşulurken muhalefetten itirazlar gecikmedi. PASOK Partisi Genel Başkanı Nikos Androulakis, Türkiye ile ilişkiler Gazze ve Sina'daki Azize Katerina Manastırı da dahil olmak üzere çeşitli alanlarda iktidara itirazlarını sundu. Muhalefet lideri Androulakis, Türkiye ile sakin diyalog politikasını desteklediğini ancak hayal değil gerçekten sonuç getirebilecek bir diyalog kurulması gerektiğini vurguladı. Bu bağlamda Erdoğan'ın Mısır'da gerçekleşen Gazze Barış Zirvesi'ndeki rolüne dikkat çekerek, "Trump, Erdoğan'ı Gazze Anlaşması'nın garantörü yaptı. Yunanistan ise diğer Avrupa ülkeleriyle birlikte Mısır'da sadece arkada bir dekorasyondan ibaretti" dedi. İktidarı Filistin'i tanımaya cesaret edememekle eleştiren Androulakis, Yunan hükümeti geçmişte neredeydi? Kasap Netanyahu'nun tek taraflı olarak yanında durmakla meşguldü. Stratejik işbirliği başka bir şeydir, etnik temizliğe ve soykırıma göz yummak başka bir şeydir şeklinde konuştu.